Mutlu günler sevgili izleyenler. SEKTÖREEL programıyla hafta içi her gün saatlerimiz on beş otuzu gösterdiğinde buluşma noktamız Kanal T ekranları, birbirinden değerli konuklarımızı ve birbirinden farklı konularla siz değerli izleyenlerimizle buluşturuyoruz. Evet sevgili izleyenler, bugün yine çok değerli bir konuğumuzu ağırlıyoruz stüdyomuz, stüdyomuzda. M N Hukuk Ofisi sahibi avukat Mustafa Nas. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Evet, e, öncelikle temel bir soruyla başlamak istiyorum ben. Bir avukat olarak avukatlık mesleğini kısaca nasıl tarif ederiz?
Kısacası anlatmak gerekirse avukatlık mesleği meşruiyetini anayasalarda, ulusal anayasalarda alıp uluslararası hukuk çerçevesinde uluslararası anayasa teyit edilmiş olduğu şekliyle yarı e, yarı kamu e, mesleği niteliğinde bir meslek olarak niteleyebiliriz biz burada.
Hı hı.
E, avukatlık mesleği tabii ki aynı zamanda anayasalarla birlikte avukatlık kanununa kaynaklı e, yetkiler, görevler e, çerçevesinde hizmet üretmeye çalışan bir meslek grubu olarak değerlendirilebilir.
Hı hı. Evet, meslek dedik, avukatlık dedik. Ben e, sektörel çerçevede baktığımızda şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Avukatlık mesleğini tüm sektörlerin içinde olan ancak sektörlerin olmazsa olmazı bir meslek olarak mı doğru, yoksa sadece avukatlık tek başına bir sektör mü?
Şimdi avukatlık mesleği uluslararası bağlamda ulustan ulusa, devletten devlete, ülkeden ülkeye farklılıklar arz edebiliyor.
Hı hı.
Özellikle mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde avukatlık mesleği sektörel anlamda bir ticari şirket gibi faaliyet yürütmekte ve aynı zamanda e, tüm ticari alanlarla, ticari konularla iç içe, sosyal alanlarla, sosyal konularla iç içe bir meslek olarak faaliyet yürütmekte olup bir sektör olarak değerlendirilebilir. Ancak bizim ülkemizdeki avukatlık mesleğini şu şekilde izah edebiliriz.
Hı hı.
Bir meslek grubu olarak değerlendirilir. Yarı e, kamu görevlisi olarak e, telakki edilir. E, yarı kamu görevlisinden kasıt da şu şekilde: siz e, devlete bağlı bir birey olarak e, çalışmamakla birlikte e, görev ve sorumluluklarınızı, yetkilerinizi kendi mesleğinizle ilgili kaynaklı e, kanundan almak suretiyle faaliyet yürütüyorsunuz ve aynı zamanda anayasada e, sizinle ilgili olarak e, birçok e, e, özellikle kişi haklarıyla ilgili, şirket haklarıyla ilgili, sosyolojik iktisadi yapıyla ilgili olarak da veri tanınmış olan yetkiler çerçevesinde faaliyet üretmiş olduğunuzdan dolayı bu sorumluluklar size bir kamu e, görevlisi yükü e, ve sorumluluğu yüklemiş olduğundan dolayı avukatlık mesleği bu anlamda e, bir m, yarı e, kamu görevlisi olarak da değerlendirilebilir diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, iç işlerinizi öyle çözüyorsunuz çünkü hukuki alanda çeşitlilik bir hukuk ofisi olduğu için çeşitli bünyelerde avukatlarınız var.
Evet.
Ben e, sektörel bir program yapıyor olmamız gereği özel hukuk alanında soru sormak istiyorum size. Ticaret hukuku, yani şirketler hukuku, iş hukuku, gümrük mevzuatı gibi konulara biraz değinelim istiyorum.
Şimdi e, bir Temmuz iki bin on iki yılında değişmiş olan borçlar hukuku ve ticaret hukuku, e, Borçlar Kanunu ve Ticaret Kanunu yeni hukuk sistemimizde bazı yenilikler getirmekle birlikte tabii ki beraberinde bazı aksaklıklar da getiriyor.
Hı hı. Evet. Henüz e, hepsinin bilinmemesi gibi şirketler açısından.
E, hepsinin bilinmemesiyle birlikte bir de yapısal sorunlar, şirketlerdeki yapısal sorunlar.
Evet.
E, Türk Ticaret Kanunu'nun tüm ihtiyaçlarına cevap veriyor veya istediği görmüş olduğu norm ve kurallara ihtiyaç veriyor dersek burada büyük bir yanılgı olur.
Hı hı.
Tabii ki bu anlamda da şirketler genelde e, Türk Ticaret Kanunu'na ve özellikle Borçlar Kanunu'na getir, bu, bu kanunların getirmiş olduğu yeniliklere e, hazırlıksız hazırlıksız yakalandıklarını söyleyebiliriz.
Hı hı. Henüz habersizler ve hazır değiller.
Örneğin burada e, sermaye şirketlerinin denetlenmesiyle ilgili olarak uluslararası e, standartlar getirildi.
Evet.
E, tabii ki şimdi bu tüm e, sermaye şirketlerine etkili olabilecek, şamil olabilecek şekilde getirilmiş iken e, Türkiye'deki e, sermaye şirketlerinin yapısı acaba bu uluslararası e, denetleme e, standartlarına uygun mudur diye bir sorunla karşılaştı şirketler.
Hı hı.
Tabii ki bu uygun e, olmadığından dolayı e, yeniden Türk Ticaret Kanunu'nun ilgili maddelerinde değişikliğe gidildi. Bu değişiklikle birlikte e, uluslararası standartların e, e, belli şirketlere, belli sermaye gruplarına e, uygulanması yönündeki e, düzenleme ile birlikte aynı zamanda küçük ölçekli, yani KOBİ dediğimiz e, KOBİ'lere yönelik e, getirilecek olan e, denetleme mekanizmasına yönelik değişiklikler öngörüldü ama bu değişiklikler e, direkt e, bakanlığın e, tebliğnamesine bağlı olarak yeniden bir düzenleme öngörülüyor.
Hı hı. Değerli izleyenler, yarın on beş otuzda tekrar buluşmak üzere. İyi günler diliyoruz.